Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Roblox oynayacağız. Ve bugün Roblox'ta ne oynayacağız? Arkadaşlar bugün Roblox'ta sizinle birlikte Squid Game'i oynayacağız. Yani kırmızı ve kırmızı ışık, yeşil ışık oynayacağız. Devamını istiyorsanız like atın ama like'ımıza gerek yok. Yani ben yine de oynayabilirim. Abone ve like atmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Hadi girelim. Şimdi ben bunu bir ayarlayıp geleyim. Oyuna size gireceğim. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi oyundayım ve acaba yani bitirebilir miyiz? Player da olabiliriz, Guard da olabiliriz, Frontman da olabiliriz. Arkadaşlar bu arada adım bu, görenler görsün. Nerede ben bakalım. Çok aşağıda ha. Bakın şurada. Mami ile başlayan işte sonrasında artık siz alabilirsiniz. Yani bilmiyorum, ben kabul ederim. Abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir kere doğma şansım var. Ölürsek ama yani uzakta ölsek ses saymayacağım. Yani hemen doğmayacağım. İkinci üçte falan ölsek doğmayacağım. Zorlarda ölsek doğacağım. Yani doğacağım. Camda yine hızlı gitmeyeceğim bildiğiniz gibi. Yani, yok pardon, ben camda çok hızlı gidiyorum takdim ama hep ölüyorum. O yüzden bu sefer yani içinden geçme var. Orada içinden geçme olmasaydı bayağı bir geride giderdik. O yüzden bu sefer yani şey yapacağım. Hiç hızlı gitmeyeceğim. Acele yapmayacağım. Orada 1500 TL var. Bir tane place var. Place ile olmuyor ve arkada kırmızı şekeri ve yeşil sopam var. Sopalarıma bakmak istiyorum. Ha, tamam, sadece yeşil varmış. Ve başlıyoruz oyunumuza. Karakterim şey yavaş gitmiyordur yoksa kasmıyordur da şu anda bayağı bir kastı. Heh, tam geldik. Ben sanırım şeyi burada şey olduğunu göstereyim. Neyse buraya basmayacağım. Frontman bayağı bir zor oluyor ama kuzenim olmuş ve player olduk. Yani normal bir şey. Bakın herkes bak push'la yani bitirebilir. Push dedim ya. Ben bayağı bir zor oynadığım için yani ilginç kadar geldim. Ne? Adımı söylüyor sanırım. Ha, ben player'ım orada diyor. O zaman başlayalım. Karakterim güzel. Bu arada bu yani bu yanımdaki kafamın yanındaki şey bana nadir geldi hatırlarsam. Çünkü bu yoktu yani, ben nadir buldum.
Bak bak frontman'e bak. Onlar bir şey, durunca bir şey yani. Durma yani, yürüyünce bir şey olmuyor. Bak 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 ne yaptı? Gördünüz mü? Böyle yapabiliyorlar işte. Arkadan geliyor. Bitirebilmiyor. <laughs> Düş düş düştü. Düş. Olmuyor. Da. Tamam abi, sakin olun, düşünme, boş ver. Şunu kapat ya. Bir sürü kişi artık aboneyim yani, hep geliyor. Tamam bir şey. Tamam, bitirdik mi? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ama şu kalmasın. Ben bir kere o benim öbür telefon yani öbür hesapta şu karakteri bayağı bir yavaş yoksa kasıyordu. Çünkü aa, vursana, vur vur vur. Ha, ha, ha. Kim kaldı? Hiç kimse yok. E bitti bitti. Tamam. Görüşe göre tüm oyuncular sonuna kadar ulaştı. Ama görüşe göre. Bunda kaçacağım aksa ben de bir iki sefer ama videoda ölsem. Ben değilsem kaçacağım. Azıcık ama X yapabilirim. Tamam, şuraya geçeyim de belki ben olmam. Yani hemen yanındaki evi. Tamam, ben değilim. Risk açma. Ay, risk açma arkadaşlar. Yani video ne olur? Risk. Bu arada bunun herhalde ikinci partı gelecek çünkü video yetmez. Gerçekten yetmez. Buradan onu söylüyorum. Aha şurada. Gel gel gel. Lan. Ama. Vay, takip ediyor. Acaba beni de bilecek mi? Oğlum bu hızlandı. Kaçmam gerekiyor şimdi. Selamünaleyküm. Beni yakalayacaksın da sen. Ne yapacaksın da sen? Wow! Görmedim. Bak yine Hubaş'ta. Hubaş kim lan? Hubaş gider misin? Belki adı Hubaş diye şaka yaptım oraya. Aa, korktum. Dön o orada dönsün. Lan oğlum ben... Gelemiyor ki. Gel gel. Hop. Lan oğlum adam bana fake atıyor. Herhalde atmıyor. Ben onu ben kendimi öldürmeye çalışıyorum. Şu 10 saniye. Aha. Tamam yazık. Ah, ona vermezsem. Sana vermezsem adam değilim lan. Oğlum neredesin? Al lan. Hadi bak. What the? Bak bak. Selam, gel gel. Hop. Ama ben o al bunu. Lan. Al bunu. Al bunu. Hadi ben kadar kanka o 10 saniye kala artık ben de onu alıp risk atmam imkansız. Aa, ezan mı okunuyor? Aa, ezan okunuyor arkadaşlar. Neyse bir şey olmaz.
Ve kavgalı bölümdeyiz. Bir 30-20 saniye kalacağım yukarıda çünkü herkes burada ya. Ondan diyorum. 30-20 saniye sadece. Bir 30-20 saniye. Bir 30, ben şuraya çıkamayacağım. Orada yukarı çıkmam gerekiyor. Bir kere ama şansım var yani. Bir 30-20 saniye şey yapacağım. Tahta ay şurada. Yani bir 30 şu 100 bir 120 yok abartma. Ha 100 100 ne bak oğlum. Şey yani. Bu 100 bir 100 ya niye ben 100 diyorum ya? Ha 82 tamam işte. Herkes dışarıda bu. Cana ya az var yana bak yes tak diye vuracağım. Bacon benim yanıma geliyor. Bu gerçek anam buraya atlayamazlar. Atlayamazsınız abi. Oğlum benim için kaç kişi var? Kanka beni görüyorlar. Neyse benim adım gözüküyor. Beni görüyorlar. Beni görüyorlardır abi. Tamam ben gidiyorum artık. Çok yavaş. Lan elimi basketbol şey ama. Lan niye vuramıyor? Lan o vurdum çok az gitti. Görmedin mi? Vurmuş muyum? Burada. Bana fake atıyor çocuk ya. Hadi düş kanka. Düş. Şu var. What? Oğlum bu dondu sandım lan. Oh, oh, oy. Lan buna nasıl vuruyor? Ben ona nasıl vuruyor? Kaçtı şöyle. Aa, Borka gel buraya. Lan sen bana ne şey ne şey? Can! Hopa, hopa, hopa. Benim canım az. Benim canım az bu arada. Bir tak. Anna. Beni takip ediyor ama. Kanka ben hemen ölebilirim bu arada. Oğlum. Oyunda haksızlık var. Ben adama kaç kere... Lan beleşçiye bak be. Biz burada kavga ediyoruz. Adam ne yapıyor? Şu hubacını öldürün ya. Cana bir... Oğlum sana vurmak istemiyorum. Ben hubaca vurmak... Bu hubaç mı? Yok bu helper'mış. <gasps> Tamam abi bitti bitti. Gel lan gel lan gel lan. Tek atıyor bu bana öyle olur. <laughs> Kesin bunun ikinci bölümü gelecek. Kesin abi. 10 dakika önce ikinci bölüm bak. Hubaçın canı. Bunu oynayacağım. Sonra video kapatacağım. Çünkü oruçlar olacak. Yani benden yani biz yemek yemem gerekiyor. Yani o zaman okundu ya. Namaz. O yüzden <clears throat> bunu bittikten sonra kapatacağım. İkinci bölümü çekip ben yemek yiyeceğim. <clears throat> Ölürsem de artık bitti. Tamam bunu değil. Bir tane daha bölüm var. Ben bunu hızlı bitiririm. Tamam ben bunu bitirmeyi biliyorum artık. Şemsiye bile yenmişim.
Bu oynayan şu var. Ben niye gidemiyorum? Ha, oyun bozuldu. <clears throat> Niye orada kimse? Hadi oğlum yapmasan yapmazsın. Şunu vur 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 vur. Bu öldü mü? Adam hava düşerek öldü. Gelin abi, gelin abi, gelin abi. Gel abi. Al kuya. <laughs> Bu da bunların daha pro almıştım. Son bölüm neresi acaba bilmiyorum ben. Bakın ben bunu da yaptım. Hepsini yapmıştım ben. Bir de ben şu şemsiye mi ne? He, şunu 3 kişi çıkmış kuzenlerime. Kuzenlerim yoktu, onların hepsi oldu. Bak bu taktiği bilen şuna hızlı gider. Bu başka taktik biliyor. Bak buna lütfen olmasın deme. Var mı? Var mı? Var mı? İşten geç. Yok. <gasps> Düşüyordum. Sakin. Beleşçilik zamanı. Oh. Atlayın ona. Hangisi hangisi? Adam gitti. Nerede? Tamam arkadaşlar, bitirdim. Ben kapatıyorum, sonra bir daha açacağım.